Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün on beş bin kupa olmaya çalışıyoruz. Yani evet, on beş bin kupa olmaya çalışıyoruz. Efsanevi Star hediyesini açacağız. Hadi bakalım. Hesaplaşma girelim. Oynasak hesaplaşmayı yine oynayalım. Chester iyi ya. Hadi bakalım. Buradan telefon, buradan ama safta olmuş ya, selamlar olsun. Hadi bakalım. Şu kutuları da alalım. Wow, burada bir sürü olmuş. <coughs> Orada ne var? Hangi karakter var orada? Göremedim bak. Frank var. Aldım, aldık Frank'i, aldık aldık. Frank'i çok kolay aldık. Gelme Frank. Alamıyormuşuz. Uuu, o ne? Orada yesinler birbirler. Gel gel. Gel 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 gel. Gel gel güzelim, hiç acımayacak. Gel gel güzelim, hiç acımayacak. Gel gel güzelim, hiç acımayacak. Aldık. Arkadaşlar hastayım, biraz özür dilerim. Miu. Öldürelim şunu. Al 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 al. Al al şunu. Şunu al. Aa, öldü. Şunu da alalım, tamamdır. Arkadaşlar beş dakika bekleyin, ben hemen geliyorum.